Evet, söz sizin. Buyurun.
Saygıdeğer Genel Kurulu üyeleri, kıymetli Hazirun, ekranları başında ve farklı mecralardan bizleri takip eden değerli Beşiktaşlılar. Beşiktaş'ımızın geleceği için büyük önem taşıyan seçimli olağan genel kurul toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Sözlerime aziz vatanımız için canlarını feda eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ile efsane başkanımız Süleyman Seba ile Beşiktaş'ımıza hizmet edip ebediyete intikal etmiş tüm büyüklerimizi saygı, minnet ve rahmetle anarak başlamak istiyorum. Bugün genel kurulumuz dışında da çok anlamlı bir gün. Varlığımızı borçlu olduğumuz, dünyayı bizim için yaşanılabilir kılan en değerlimiz olan annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Başta eşim olmak üzere bütün annelere evlatlarıyla birlikte sağlıklı, huzurlu bir gelecek diliyorum. Beşiktaş camiasının kadınları başta olmak üzere istisnasız tüm kadınların yeri bugün ve her gün başımızın üzerindedir. Bu vesileyle bunu bir kez daha belirtmek isterim. Saygıdeğer Genel Kurul üyeleri, değerli Beşiktaşlılar, bu sabah bu salona gelirken bir kez daha fark etmiş olduğum bir gerçeklik var. Biz bu Hazirun olarak son bir buçuk sene içerisinde üçüncü kez seçimli genel kurul yapmak üzere toplanıyoruz. Ben bu durumun camiamız tarafından sorgulanması gereken en önemli konu olduğunu düşünüyorum. Bugün genel kurulumuzun vereceği kararla artık bu belirsizlik süreçlerine bir son verecek ve Beşiktaş'ımızı istikrara taşıyacaktır. Yine konuşmamın başında Sayın Aksoy'u bu yarışa katılımı ve cesareti için tebrik ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum.
Şimdi konuşmama kendi gündemim üzerinden devam etmek istiyorum müsaade ederseniz. Değerli Beşiktaşlılar, biliyorsunuz biz tarihimizin en çalkantılı, en zor dönemlerinden birinde göreve başladık. Bu göreve geleli ve mazbatamızı alalı henüz yüz yirmi gün oldu. Bugün bu dört aylık süre boyunca da maalesef sadece saha sonuçları için mücadele vermedik. Beşiktaş camiasının içinde bulunduğu mental ve psikolojik durum saha içi sıkıntıların çok daha ötesindeydi. Bizim silmeye çalıştığımız izler kötü geçen birkaç aydan, kaybedilen birkaç maçtan ibaret değil. İçinde bulunan hedefsizlik durumu oyuncusundan taraftarına, kulübün her noktasına sirayet etmişti. Bu koşullarla insanları bir hedefin içine dahil etmek, yeniden camia haline getirmek bizim en büyük amacımız oldu. Bugün kulübümüzün her noktasında bu değişimlerin başladığını görebiliyoruz. Geçtiğimiz dört ay içerisinde Beşiktaş'ta konuşulan konular teker teker değişti. Hatırlarsanız o günlerde Beşiktaş'ın adının dahi yan yana gelmemesi gereken haberler her gün manşetlerdeydi. Beşiktaş'ın resmi evrakları televizyonlarda, sosyal medyada dolaşır hale gelmişti. Başkanı ayrı, ikinci başkanı ayrı, yöneticileri ayrı, sportif direktörleri ayrı ayrı çalışıyordu. Sadece dört ay içinde geldiğimiz noktada camiamız hangi mevkilere transfer yapılması gerektiğini, seneye nasıl şampiyon olabileceğimizi, Bankalar Birliği'nden nasıl çıkacağımızı konuşuluyor hale geldi. Finansal bağımsızlık camianın yüksek sesle konuştuğu konu haline geldi. Bu durum camianın ayağa kalkmaya başladığının en büyük göstergesidir. Değerli Beşiktaşlılar, biz göreve gelirken bir buçuk yıllık bir sabır talep etmemizin sebebi teşhisleri doğru koyabilmek ve temelleri doğru atabilmekti. Bu geçiş dönemi asla şampiyonluk mücadelesinden uzak kalacağız ya da hedef küçülteceğiz demek değildir. Yıllardır aramızda olan bir kardeşiniz ya da arkadaşınız olarak benim böyle bir şeyi kabul edecek birisi olmadığımı çok iyi bilirsiniz.
Bizim söylediklerimizi hedef küçültme gibi gösterenlere, algılarla Beşiktaş camiasının birlik, beraberliğini, moral motivasyonunu bozmak isteyenlere bu kürsüden sesleniyorum. Çok iyi biliyorlar ki Beşiktaş'ın iyi olması, doğru bir yola girmesi ve eski günlerine geri dönmesi onların geri dönüş yollarını kapatacak. Biz o yolu bu zihniyettekilere tamamen kapatacağız. Bu camiayı sürekli pusu kültürü içinde tutmak isteyenlere teslim etmeyeceğiz. Beşiktaş forması. Beşiktaş forması ülkemizin ve dünyanın en iyi oyuncuları tarafından temsil edilmeye layıktır. Biz bunu en iyi bilenlerdeniz. Önümüzdeki sezondan itibaren yapacağımız mali ve sportif hamlelerle Beşiktaş'ımızı nasıl bir noktaya taşıyacağımızı da hep birlikte göreceğiz. Değerli Beşiktaşlılar, geçtiğimiz dört ay içerisinde kulübümüzde en radikal organizasyon değişikliğini futbol şubemizde yaptık. Futbola öncelik verdik. Çünkü ekonomimizin, psikolojimizin birlik beraberliği yakalayabilmemiz için futbolda başarıyı yakalamak zorundayız. Şu anda dünyanın en önemli kulüpleriyle eşdeğer bir futbol aklına sahibiz. Önümüzdeki sezondan itibaren böyle bir futbol aklının temelini attığı bir Beşiktaş izleyeceğiz. Doğru hoca, doğru idari kadro, doğru sporcular, doğru enerji. İşte biz bunları futbol şubemizde yavaş yavaş yakalamaya başladık. Sırada sporcu kadrosunu geliştirmek ve camiamızın enerjisini yukarı çekmek kaldı. Değerli kongre üyeleri, biz bu göreve gelirken de, göreve geldikten sonraki konuşmalarımızda da hep üç transfer dönemine ihtiyacımız olduğunu dile getirdik. Söylenen her söz ve yapılan her çalışma planımızın bir parçası. Bizim bu kadar planlı ve programlı ilerlememize, ilerlememize rağmen sosyal medya trollerini kullanan, hatta bunları besleyen kötü niyetli gruplar hala Beşiktaş'ın iyi yönetilmediğini dile getiriyor.
Beşiktaşlıları manipüle etmeye ve camiayı yeniden bir kaos ortamına sürekli, sürüklemeye çalışıyorlar. Ben bu kaos ortamına bizi sürüklemeye çalışanları ve pusuda bekleyenleri ne Beşiktaşlıkla ne de Beşiktaşlılık mantığıyla asla bağdaştırmıyorum. Onu gönder, bunu getir kültürü bizi hep sıfırdan başlamaya mahkum etti. Bundan fayda gördüğümüzde içinizde söyleyebilecek tek bir kişi var mı? Yaşananlar ve gelinen nokta zaten her şeyi anlatıyor. Ben her konuştuğum yerde camianın bir araya gelmesi gerektiğini söyledim. Herkese birlik, beraberlik çağrısı yaptım. Ama hala egolarını savaştıranlar, kişisel hırslarını Beşiktaş'ın önüne koyanlar var. Beşiktaş başarısız olsun da bize yeniden bir fırsat gelsin diye bekleyenler var. Beklemekle de kalmayıp bunun için hala alttan alta çalışanlar var. Hatta bunlar öyle bir kitle ki değerli kongre üyeleri, bugünden kalkmış istenilen kadro kurulmazsa Kasım'da yeni bir kongre, yeni bir olağanüstü seçim daha olur diyerek ortam hazırlamaya başlamışlar. Emin olun ki bunların dertleri Beşiktaş falan değil. Tek amaçları yeniden bir yerlerde bir köşe kapabilmek ama bu camianın vicdanı bu kötü niyetleri asla affetmeyecektir. Değerli kongre üyeleri, hep söylediğim gibi istikrar artık Beşiktaş Kulübü'nde yeniden hakim olmalıdır. Tekrar ediyorum, Beşiktaş son bir buçuk yılda üçüncü seçimli genel kurulu yapacak. Burası Türkiye'nin en köklü, en köklü, en büyük camiası. Beşiktaş altı ayda bir kongre hesaplarının yapıldığı, ajandaların ortaya çıktığı, yönetim değişikliklerinin konuşulduğu bir camia olmamalıdır. Bunu sektör haline getirenler, kendilerine Beşiktaş üzerinden bir rant alanı oluşturanlar ve bu çarpık düzenin devam etmesi için başarısızlık kollayanlar artık amaçlarına ulaşamayacaklar. Beşiktaş'ta seçim ortamını bir sektör haline getirmeye çalışanların devri bugün bir daha açılmamak üzere sona erecektir.